Bir insan günahkar gördüğü zaman ona karşı gurur yapmasın diyor ehlullah. Bir günahkar gördüğüm zaman ona karşı peki gurur yapmayalım diyor büyükler. Neden? Neden? Burası da çok efendim yani cayı dikkattir eskilerin tabiriyle. Ehemmiyet ve dikkat verilmesi gereken bir yerdir. Günahkarı gördüğünüz zaman ona karşı gurura yeltenmeyin diyor. Ola ki, ola ki, ola ki Allah katında onun makamı sizden daha üstün olabilir diyor. Olursa o size ahirette şefaat edecek diyor. Ama insan peki günahkara acımaz da, günahkara merhamet etmez de, gurur yapar, kibir yapar ise, neticede kendisine şefaatçi olacak olan bir insandan mahrum kalıyor. Bu ya düşün, bu nedir bu işte, sıradan bir insan. Ya bu anan olursa, ya baban olursa, Muhammed İbni Munkedir, Kuddise Sirru İmam-ı Şarani söylüyor Tenbih-i Muhtarri'nde. Sabaha kadar nafile namaz kılardı bu zat. Ama anasının ayakları sızlardı. Anası ona ne zaman dese ki oğlum gel ayaklarımı ovala ovuştur dese namazı keser, ondan sonra anasının ayaklarını ovuştururdu. Ve derdi ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya giden yolda hizmet nafile namazdan çok daha üstündür buyuruyor. Sabaha kadar namaz kılmak var, anasının ayağını ovuşturmak var, el cevap ananın ayağının ovuşturması lazımdır diyor. Demin ne söyledi Hacı Ahrar? Bu yolda hizmet nafile ibadetten çok daha üstündür. İmam Rabbani Kuddise Sirru bir mektubunda buyuruyor ki, normal gündelik tarikat dersimi yaptıktan sonra, gönlüm çok istiyor, daha fazla Allah'ı zikredeyim, daha fazla la ilahe illallah söyleyeyim. Amma ve lakin, amma ve lakin, amma ve lakin iman ve İslam'ın öksüz ve yetim kaldığı bir zamanda sokağa çıkıp da kaybolmaya yüz tutmuş olan bir ehl-i sünnet vel cemaat kaidesini, kuralını, prensibini anlatmak bana Mevla'yı zikretmekten çok daha üstün geliyor diyor. Şimdi aldım tarikat dersimi, tamam bitti, o kadar. Sarım da var, cübbem de var. İlim okumak yok, anlatmak yok, şudur budur vesaire vesaire. Ebu Ayyub el-Ensari burada ne arıyor peki? Radıyallahu anhu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında durabilirdi. Ama 90 yaşında at sırtında buraya geldi. Hacı Yusuf Hemedani, Kuddise Sirruh'un müridi ve Sultan Alparslan'ın şeyhi Ahmed Yesevi'nin 110 bin müridi vardı. 110 bin müridi vardı. Bunların 99 bini peki kutuplarda, orada, burada, uzak yaderlerde helak oldular.
İslam için emri marufa gittiklerinde, kutuplara, Eskimo'lara İslamiyet'i ulaştıran Ahmet Yesevi Kuddise Sirruhu'dur. Ki insanlar donuyordu oralarda. Donunca hemen ölmeden önce kardeşine diyordu ki, kardeşim ölürsen benim cesedimi çuvala koy, dallara asın derdi. Bahar gelir, güneş işte artık yani etraf ısıtmaya başladığı zaman kokmayalım diye hemen çuvallarla birlikte cesetlerimizi Yesi kasabasına, üstadımızın medfun olduğu yere efendim gönderin, götürün bizi oraya defnedin derlerdi. 110 bin müridin 99 bini cephelerde gitti. 11 bini ancak yanında defnedilmişti. Şurada yatan Sarı Saltukan var, Rumeli Kavağı'nda köşede. İşte o Ahmet Yesevi'nin mürididir. 800 tane insanla 3 kıtayı fethetmiştir. Daha oralardan, Yesi'den, Orta Asya'dan kalktı. Rusya üzerinden Batı Roma'ya, İtalya'nın başkenti Roma'ya kadar gitti. Oradan döndü geldi. Ve ama giderken Ahmet Yesevi Kuddise Sirruhu, oğlum Sarı Saltukan, Cenab-ı Hak 7 iklimde sana at oynatmayı nasip eylesin duasıyla yola çıktı. Hizmet nafile ibadetten çok daha üstündür. Yani işte efendinin yıllardan beri bize tavsiyesi okuyun okuyun ve de artı hocalar derin okuyacak diyordu, değil mi? Peki. Şimdi burada efendim şu kapıda hizmet eden insanlar arasında efendim bir tasnif başladı. Kulağımıza geliyor bunlar. Bunlar var ya bunlar. Cenab-ı Hak eğer bize bir rahmet gönderecekse, bak gayretullah'a dokunuyor bu laflar. O zat mı daha üstün, bu zat mı daha üstün? Aman Allah'ım, bu ne çirkin iştir bu. Bu ne çirkin iştir bu. Bu ne çirkin iştir bu. İnsanlar hakkında karar verme yetkisini sana kim verdi? Kim verdi? Kim verdi?